Selam arkadaşlar. Evet, hepimizin yaşadığı ortak bir problemden bahsedeceğim. O da uzun çekim süreçlerinde bizi mağdur eden bataryalar. Hangi markayı kullanıyorsan kullan. İster Nikon kullan, ister Sony kullan, Canon kullan, Panasonic kullan, O M System, Fujifilm hiç fark etmiyor. Bu aynasız seri makinalarda batarya hep bizim karşımıza çıkan bir problemdir. Çekim süreleri eski D S L R makinelere göre birazcık daha küçük kalıyor. Çekim adetleri de aynı şekilde. Özellikle bir de makinelerin içerisindeki işte titreşim önleme sensörünü devreye soktuğun zaman problem daha da artıyor. Çünkü o da ekstradan bir şarj harcıyor. Şimdi kendi makinalarımızın bataryaları muhakkak var. Yani orijinal Nikon'un bataryası, orijinal Canon'un, orijinal Sony'nin. Ancak bu bataryalar her ne kadar yan sanayi, yani üçüncü parti diye nitelendirdiğimiz bataryalara göre daha güvenli olsa da çok pahalılar. Onun yerine benim son dönemlerde tanıştığım bir marka var. Patona markası. Bildiğim kadarıyla kendisi bir Alman malı ve gayet de yaklaşık üç dört aydır kullanıyorum ben bunu. Performanslı bir şekilde çalışıyor. Hiçbir e, ekstra fazla voltaj veya düşük voltaj yaşama, makinenin kapanması gibi bir durum olmadı. Ama onun yanında şunu söylemek istiyorum size. Normalde Nikon'un kendi bataryasını sağlıyorum beş yüz çekim yapıyorsam bundan bir tık daha fazla performans alabiliyorum. Aslında ben bu bataryayı ilk kullanmaya başladığımda şey düşünmüştüm. Yani orijinal bataryası kadar hani uzun süreli çekimler veya uzun adetli fotoğraf kareleri çekemem diye düşünüyordum. Hani onu bilerek aldım. Az sayıda çekim yapsa, az süre çekim yapsa da benim için problem değildi. Çünkü uzun süreli çekimlerde bir şekilde beni kurtaracaktı bu. Hatta bir tane daha mı alsam? Çünkü yarı yarıya bir batarya farkı olur diye tahmin ediyordum. Ama asla hiç tahmin ettiğim gibi bir şey olmadı. Tam tersine daha uzun süre çekim yapabiliyorum. Tamam, bu yaptığım çekim süreleri ister fotoğraf adedi olsun, ister video çekim süresi olsun, iki kat gibi devasa bir süre farkı yok. Ama orijinal bataryadan daha uzun süre kullandığımı kesinlikle altını çizerek söyleyebilirim. Ama bu bataryada benim en çok ilgimi çeken şey ne biliyor musunuz? Masada fark ettiysen bir de kablo var. Evet, bu bataryayı kendi şarj aletinde şarj edebiliyorsun, hiç problem yok. Ama ekstradan şarj aletini almak istemedin yanına. Ekstradan ağırlık yapsın istemedin. Veya unuttun, hiç fark etmez. Herhangi bir Type-C çıkışlı kablo ile beraber, ki bu bataryanın üstünde Type-C girişi var. Bunu oradaki çevrendeki bulduğun, hatta kendi telefonun adaptörüne bağlayarak şu ucunu bunu da buraya takarak şarj edebiliyorsun. İşte bu çok muhteşem, yenilikçi bir yaklaşım benim için. Hatta çok portatif, yani ekstradan o ağır büyük şarj aletlerini taşımak zorunda da kalmıyorsun. Hatta bak ben nasıl yapıyorum? Hani kullanım şeklimi söyleyeyim.
Önce bu makineyle başlıyorum çekimlerime.
Önce bu bataryayla çekimlere başlıyorum. Bu bittikten sonra Nikon'un orijinal bataryasını geçiyorum ve taşınabilir şarj aletleri var biliyorsunuz.
Tık, bunu ona takıyorum. Bir ucunda buraya bağlıyorum. Çantamın içine atıyorum çekim devam ederken. Arka planda şarj olmaya devam ediyor ve tekrardan çıkartıp üçüncü bir bataryaymış gibi bunu kullanabiliyorum. Yani aslında tek bir Patona bataryayla iki batarya almış gibi oluyorsun. Hani bu kullanım şekliyle beraber. Bilginiz olsun. Çok mutluyum. Yaklaşık dört aydır falan bu markayı kullanıyorum. E, performansta bir düşüş olmadı. Şarj süresinde hem şarj etme hem o şarjın kullanımı sürecinde bir azalma gibi bir süreç fark etmedim. Yani tam performansıyla dört aydır ben bu bataryayı kullanabiliyorum ve ortalama olarak tahminimce e, bir yirmi defa bunu şarj edip kullanmışımdır. Tamam, şarj döngüsü olarak yirmi şarj döngüsünde ne olacak canım diyor olabilirsiniz ama hani ben yirmi döngüde de yan sanayi kötü tabirini yıkacak şekilde performanslı olduğunu düşünüyorum. Özellikle çok uzun bir video yapmak istemedim ama gerçekten bu Patona markası Alman malı, Alman üretimi ciddi manada ilgimi çekti. Bunların bildiğim kadarıyla hem Sony'ye hem Canon'a hem işte Nikon'a farklı farklı modellere uygun versiyonlarında olduğunu biliyorum. Ki şunu da unutmamak lazım. Aslında Nikon'da, Canon'da olsa birçok farklı makina modelinde aynı seri bataryalar kullanıyor. Bu arada merak edenler için söylüyorum. Bu Nikon'un E N E L on beş C olması lazım. O segmentteki bir batarya ve e, bataryanın kapasitesi de iki bin iki yüz elli miliamper. Zaten muhtemelen ben bunları anlatıyorken ufak tefek de detay videolarını ekrana koymuşumdur diye düşünüyorum. Öyle planlıyorum en azından. Almayı düşünenler gönül rahatlığıyla alabilirler. Yanında bu kablo da zaten geliyor ki evdeki bütün Type-C kablolarla da uyumlu. Zaten Type-C ortak bir çıkış diyebiliyorsunuz. Sormak istediğiniz sorular olursa da veya orijinal bataryanın çekim adediyle bunu kıyaslamamı isterseniz de aşağı yorumlara yazdığınızda onunla ilgili yeni bir videoda gelecektir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Işığınız bol olsun.